Global medyada öne çıkan haber ve başlıkları Artı Gerçek Yazarı ve medya eleştirmeni Ragıp Duran değerlendirecek. Kendisi Skype hattımızda. Hocam hoş geldiniz. Ee, bugünkü başlıklarda hangi konular var?
Ebru merhaba. Hafta sonu dahil global medyada yaptığım taramada ön plana çıkan beş konuyu söyleyeyim önce. Washington, Erdoğan rejimini sıkıştırmaya başladı. Kuzey Suriye'de durum hassas. Amerika Birleşik Devletleri Trump'ın azil duruşmasına hazır. Covid'in yeni varyantları yeni sorunlar çıkarıyor. Ve nihayet darbeden sonra Myanmar'da halk sokaklara döküldü. Global medyada Türkiye haberleriyle başlıyorum. Biden, Erdoğan'ın Amerikalılara yönelik tehditlerine artık izin veremez. N B C televizyonu. A B D Dışişleri Bakanlığı'nın Ankara'ya kesin mesajı. S dört yüzlerden kurtulun. Katimerini. Ankara, savaşın sürdüğü Kuzey Suriye'de Diyanet Okulu açtı. Arab News. Suriye'de Esad-Kürtler kapışmasında Türkiye'nin konumu ne olacak? El Monitor. Suriye'de Washington'un da desteklediği Kürtlerin birliği müzakereleri güvensizliğin arttığı bir ortamda yeniden başlayacak. El Monitor. Erdoğan, İstanbul Boğaziçi protestocularına acımak yok dedi. Deutsche Welle. Türkiye'de üniversitelerde özgürlük isteyen öğrencilerin gösterileri sürüyor. Financial Times. Türkiye'de öğrenci gösterilerinden sonra altmış beş kişi daha gözaltına alındı. La Tribune. Türkiye, muhalif aktivistleri hapiste tutmaya devam ediyor. Arab News, Osman Kavala duruşmasına değinmiş. Türkiye'de iç düşman muamelesi gören Osman Kavala yine hapiste kalacak. France Info. Osman Kavala'nın bugünkü duruşması, Türk yargısının Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygulamak ve hukukun üstünlüğüne saygı göstermek için kaçırdığı bir fırsat oldu. Bunu söyleyen Nacho Sanchez Amor, Avrupa Parlamentosu'nun Türkiye raportörü. Erdoğan rejimi Fransa'daki etkisini nasıl arttırıyor? Journal du Dimanche. Fransa'daki Türk sızması, Nouvelle d'Arménie, Fransa. Erdoğan Avrupa'da yaşayan Türkleri kendi kulu gibi görüyor. Jean-François Colosimo tarihçinin Journal du Dimanche'a verdiği bir demeç. Moskova, öldürülen Rus Büyükelçisi Karlov davasında bir zanlının yalan makinesine bağlanmasını talep etti. Ankara bu talebi reddetti. Nordic Monitor.
Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası Türkiye'ye kaynak etkinliği ve yenilenebilir enerji projeleri için kırk milyon euroluk yatırım yardımı yapacak. Business News Intelligence Almanya. Türkiye'de vergi adaletsizliği vahimleşiyor. El Monitor. Bir Başkadır dizisi Çağdaş Türkiye hakkında çok katmanlı bir öykü. Le Monde Fransa. Dizi Netflix'teki Bir Başkadır, Türkiye'den gelen bir sürpriz. Sudwest Fransa. Doğu Akdeniz. Atina ve Ankara deniz suları konusundaki ihtilafı halledebilecek mi? Le Taurillon Fransa. İstanköy ya da Kos adasında Türkiye merkezli göçmen kaçakçılığı yapan, yapan bir şebeke çökertildi. Greek City Times. Türkiye, Katarlı bir iş adamını kaçırıp dört yüz bin dolar fidye isteyen çete İskenderun'da yakalandı. Gulf News. Bir trafik kazasının kurbanı İngiliz aile Türkiye'den ayrılmak istiyor. Arab News. Batı dünyasının altı büyük gazetesine geçiyorum. Amerika'dan başlıyoruz. New York Times. Azil duruşmasında eski başkan Trump'a karşı Kapitol başkaldırısı suçlaması ön planda olacak. Cumhuriyetçi Parti ile bağlarını koparan üst düzey muhafazakar bir avukat, eski başkan Trump'ın kullanma suçlaması ile yargılanabileceğini söyledi. Güney Afrika, AstraZeneca aşısının kullanımını durdurdu. Aşının Amerika içinde, aşının nereye ve kime gideceğini algoritmalar belirliyor. Bruce Springsteen ilk kez bir kamu spotunda rol aldı ve ulusu birliğe çağırdı. Jeep markasının desteklediği bir kampanya bu. Büyük yayın evleri Trumpçıların kitaplarını basmak istemiyor. Kapitol kalkışmasından öğrendik. Nefret söylemi, şiddete çağrı ve yalan habere geçit yok. Dışişleri Eski Bakanı George Shultz yüz yaşında öldü. Katliamdan yıllar sonra düzenledikleri cenaze töreninde Ezidiler sevdiklerini gömebildi. Amerika'nın aşı alanındaki hezimeti konusunda çok az şey biliyoruz. Bu başyazının başlığıydı. Covid'e karşı mücadele etmek, savaşa karşı mücadele etmek gibi bir şey. Amerikalı anneler akıl sağlığı krizi yaşıyor. yüz yıl önceki Protestan beyaz aşırı uç Ku Klux Klan'ın Washington yürüyüşüyle Kapitol kalkışması arasındaki paralellikler. Çin, Avustralyalı gazeteciyi casusluk suçlamasıyla gözaltına aldı. Biden yönetimi Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne dönüyor. Washington Post'a geçtim.
Biden, Trump pandemiyi bizim sandığımızdan da daha kötü yönetmiş dedi. Demokrasimiz ölümün, Amerikan demokrasi, demokrasimiz ölümün eşiğinden döndü. Şimdi onu yeniden nasıl canlandıracağız? George Shultz tarihimizin en etkili Dışişleri Bakanlarından biriydi. Bunu söyleyen yazan Condoleezza Rice, o da eski bir Dışişleri Bakanı. Iowa valisi Covid kısıtlamalarını kaldırdı. Ancak eyaletteki iki kent kısıtlamaları sürdürüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin dokuzuncu başkanının karısı onun eski bir kölesiydi. Bruce Springsteen'in Jeep reklamı sizi rahatsız etmiyorsa yeni satın aldığınız Jeep için tebrikler. Myanmar ordusu kendine bir iktidar cenneti yaratmak için yeni bir başkent inşa ediyor. Başka ülkeler de denemişti bu yöntemi. Kaliforniya'ya gittik. Los Angeles Times. Los Angeles'ta günlük vaka sayısında düşüş var ama yetkililer virüsün yeni varyantlarının hasta sayısını arttırabileceği uyarısını yaptı. Yüksek Mahkemenin kararından sonra Kaliforniya'da bazı kiliseler kapılarını açıyor. Myanmar'da protestocuları tazyikli suyla dağıtmaya çalıştılar. İran, Washington'a Washington'a yap, Washington'un yaptırımlarına son verelim. O zaman nükleer anlaşmanın gereklerini yerine getiririz dedi. Biden'ın cevabı. Hayır olmaz. İngiltere'deyiz, Guardian. Oxford'un aşısı virüsün Güney Afrika varyantına karşı yüzde on etkili olduğu anlaşıldı. Myanmar darbeden bir hafta sonra protestolar yaygınlaşıyor. İngiltere'de kraliçe kişisel mal varlığını gizlemek amacıyla yasa değişikliği için lobi yapmış. Koronavirüs, Dünya Sağlık Örgütü Oxford aşısını değerlendiriyor. Fransa ev yapımı maskelerin okullarda kullanılmasını yasakladı. Meksika'da aşı kampanyası çok kötü başladı. Yunanistan Başbakanı Covid kısıtlamalarını ihlal eden yemek nedeniyle eleştirildi. Bilim insanları dirençli varyantlar ortaya çıktığı için aşı stratejisini yeniden ele almak gerekir. Müzisyen Elton John'un bir yazısı. Ben bin dokuz yüz altmışlarda Avrupa'yı turnelerde tanıdım. Genç sanatçılara da bu şans verilmeli.
İngiltere İşçi Partisi bayrak sallayarak sağa yenemez. İşçi Partisi'nin ilerici bir yurtseverlik yaratmaya ihtiyacı var. Putin'le Navalny arasında olağanüstü bir iktidar savaşı. Fransa'dayız, Le Monde. Lüksemburg, Avrupa'nın gizli kasası. Bir vergi cennetinin röntgen filmi. Darbeden sonra Birmanya'da ulusal çapta bir protesto hareketi büyüyor. Güney Afrika'da aşı sorunu. bir milyon doz AstraZeneca'yı çöpe mi atacağız? Covid on dokuz konusundaki ilk uyarıyı yapan Çinli doktor ölümünün birinci yılında anıldı. Ekvator'da sosyalist aday başkanlık seçimlerinin ilk turunda önde gidiyor. Covid olsam da bir şey fark etmez. Ben doksan sekiz yaşındayım. Yaşlılar evi sakinlerinin yüzde yirmisi aşı olmayı reddediyor. Nepal sokaklarında Marksistlerle Maocular kapışıyor. Cezayir'de sömürgeciliğin ve savaşın suçları pişmanlık yüzünden değil, gerçeğin ortaya çıkma kaygısı nedeniyle kabul edilmelidir. Son gazetemiz Liberasyon. Kadın öğrencilerin üçte birinin periyodik kişisel sağlık malzemesi alabilmek için desteğe ihtiyacı var. Ensest, okulda ve evde hiç konuşulmayan bir konu. Birmanya'da protesto simgesi üç parmak. Bütün tehlikelerin haftası başlıyor. Birmanya'da ordunun başında büyük ihtirasları olan küçük bir adam var. Müslüman katliamından sorumlu, Moskova'ya yaklaşmak istiyor. Büyük bir şahsi serveti var. Liberasyon zaten bugün de kapağına bu konuyu ele almış. Birmanya, Burma, Myanmar, üç tane ismi var biliyorsunuz bu ülkenin. Manşet olarak da kullandığı halkın çığlığı. Ebru,
Hocam teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
iyi yayınlar.
Teşekkürler.